Suna ne yapıyorsun?
Çadırında oturuyorum. Sen ne yapıyorsun?
Suna ben de oturuyorum. Ben sana çadırımı tanıtabilir miyim?
Ev tarlacı tanısana.
Tamam kardeşim, o zaman hemen tanıtıyorum. Ağacım var, kuşlarım var, çiçek açıyor, çiçeğim var, kirpim var, kesilmiş ağacım var, mantarım var, çimenlerim var. Hepsi var. Seninkinde neler varmış?
Belki çadırı çok güzel.
Suna ben dün rüyamda ne gördüm biliyor musun?
Ne gördün ablacığım?
Suna bizim evde iki tane armut vardı ya, işte onlar canavar olmuştu.
Canavar mı? Eee?
Evet işte canavar olmuştu. Onlar bizi yemeye çalışıyorlar. Yaramaz kızlar, yaramaz kızlar, sizi yiyeceğim. Yaramaz kızlar, anne babamızın sözünü dinlemediğimiz için sizi yiyeceğim.
Abla, abla yapma çok korkuyorum. Kapat telefonu.
İyi tamam, kapatıyorum Suna.
Suna,
Anne babamızı özledin mi?
özlemedim.
Ben de özlemedim. Çünkü evi rahatla dağıtabiliriz.
Evet.
Suna oyun oynayıp evi dağıtmaya başlayalım mı? O zaman başlayalım.
Bakın.
Bounce Patrol! Do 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 do. Baby shark do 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 do. Baby shark do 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 do. Baby shark do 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 do. Baby shark. Mommy shark do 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 do. Mommy shark do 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 do. Mommy shark do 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 do. Mommy shark. Daddy shark do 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 do. Daddy shark do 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 do. Daddy shark do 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 do. Daddy shark. Grandma shark do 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 do. Grandma shark do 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 do. Grandma shark do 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 do. Grandma shark. Grandpa shark do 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 do. Grandpa shark do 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 do. Grandpa shark do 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 do. Grandpa shark. Let's explore, do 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 do. Let's explore, do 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 do. Let's explore, do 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 do. Let's explore. Look, an octopus, do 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 do. Octopus, do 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 do. Octopus, do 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 do. Octopus. And a clapping seal, do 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 do. Clapping seal, do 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 do. Clapping seal, do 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 do. Clapping seal. There's a jellyfish, do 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 do. Jellyfish, do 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 do. Jellyfish, do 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 do. Jellyfish. And a walking crab, do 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 do. Walking crab, do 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 do. Walking crab, do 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 do. Walking crab.
Baby, baby, baby shark. Baby, baby, baby shark. Baby, baby, baby shark. Little, little baby shark. Do, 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 baby shark. Do, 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 baby shark. Do, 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 baby shark.
Ben gerçekten dün rüyamda çok
Mommy shark. Do, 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 mommy shark. Do, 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 mommy shark. Do, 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 mommy shark. Daddy shark. Do, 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 daddy shark. Do, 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 daddy shark.
Bir de ağacı çok güzel bir şey görüyorsun. Ya sen çok güzel bir şey görüyorsun. Ben de çok kötü şeyler görüyorum. Kıskandım şimdi. Deme bana öyle.
Suna keşke kuzenlerimiz burada olsaydı da oynasaydık burada rahatça.
Anne kuzen.
Sana istersen sayayım.
Say ablacığım.
Tamam. Batuhan, Alper, Eymen, Reyhan, Edanur, İbrahim, Derya, Miraç, Emir, Burak.
Hayır ben Burak'ı sevmem. O bana, o benim bayrağımda gördü. O da bana çarptı yine yapıyor.
Ama Suna o sadece seni kandırıyor, şaka yapıyor.
Yapamam ya, ben geçtim ya.
Tamam, aferin Suna, çok akıllı. Affettin mi Burak'ı?
Evet.
Tamam, affettiysen aferin. Suna sen çok şanslısın. Senin topların hepsi senin evindedir ama benim benim evimde hiç top yok. Ben ben şanssızım Suna.
Tamam. Seni izlerim. Hemen toplarla açın.
Aa!
Aa, senin evine mi?
Evet çok güzel.
Bizim evine.
Açalım mı?
Evet.
Ay! Ne oldu? Boncuk yani. Ne döktü acaba bunları?
Bilmiyorum.
Allah!
Niye mi?
Yok Suna yemeyelim.
Bence uzaylılar dökmüşler.
Yok Suna yiyelim ya, ben vazgeçtim.
Hey, hadi, hadi. <laughs> Çok heyecanlı. Ama yapma gel. Evet, gel aşağı. Hadi konuşacağım.
Bakalım bu neymiş? Aa evet, Doritos.
Evet.
Acı biberli.
Hadi açalım.
Ay dur Suna. Biz gidiyor bu.
Açtım. Sonunda
Ben Bence bedava sıkması olabilir.
bu acı. Hadi sen de gel.
Çok yaptım bak. Çok Allah, bu da bir ses duydum. Nasıl yani? Canavar sesi mi?
Evet, sen beni yanında gördün mü?
E, bu benim rüyamda gördüğüm canavar değil mi?
Evet, yanlışlıkla oldu.
Kesin o atmıştır bu topları, bu cisimleri.
O da işte bulan biraz gelseydi bir de canavar gelmiş.
Aslında keşke Mirat, Emir, Furkan, Dicle gelseydi daha güzel olurdu değil mi? Burada güzelce oynasaydık.
Bak şimdi uzaylı geldi.
Orası boş Suna. Peki nerede saklanmış mı acaba?
Evet.
Bakalım. Suna biliyor musun Eymen minnacık yeni doğmuş ya.
Ben de hüsnü. Ana yordu.
Tam mutfaktan bir ses duydum ya. Dur, canavar sesiydi o. Nasıl olur bu?
Bence biz niye
To ona topları döküldü. E nasıl döküldü acaba? Keşke yukarıdan baksaydık ama.
Hadi Sunacığım.
Suna, bu ses neydi? O canavar sesi olabilir mi? Çok korkuyorum. Bakın. Ay, çok kötü sesler çıkıyor. Ne yapacağız şimdi? Kaçamıyoruz. Ay! Ay! Ses çıktı.
Cünni, Allah Allah cünni uzaylı gelmişti şuna.
Kaçalım mı buradan?
Ama sana bir şey söyleyeceğim. Cünni uzaylı gelmişti. Şimdi bunu uzaylı gelmişti.
Tam bu sıra buradan kurtulalım.
Evet.
Anne baba bizi kurtar, canavar geliyor. Anne baba bizi kurtarın, canavar geliyor. Şuna orada canavar var. Aa, canavar geliyor.
Çocuklar, ben sizlerin aileniz hakkında neler konuştuğunu duydum.
Sana çok çok yüksek
Anne baba!
Anne ve babanızın yüzünü duydum.
Baba!
Sizler böyle yaptığınız sürece ben hem rüyalarınıza gireceğim hem de gerçekten hayatınıza gireceğim.
Rüyamdaki gördüğüm canavar değil mi?
Sizleri mahvedeceğim.
Anne baba! Hemen buradan kaçalım.
Sizleri yiyeceğim. Orada mısınız? Gördüm sizi.
Hemen gidelim. İlk önce sağa soluma bak. Gitmiş. Hemen gidelim. Var mı? Yok.
Ay, çok korkuyorum.
Çocuklar, nereye kaçtınız? Sizleri yakalayacağım. Hem ben tek başıma değilim. Benim bir tane daha canavar arkadaşım var. Hem de lakabı Yeşil Kafa. Sizleri mahvedeceğim. Gördüm sizi. Geliyorum. Kaçmayın. Yakaladım. Hey dostum, Yeşil Kafa, nerelerdesin sen? Aa, gördüm seni. Burada mısın? Sana bir sürprizim var. Neymiş o sürprizin? İki tane yaramaz kız gördüm.
Keşke anne babamızın sözünden çıkmasaydı. O bizi çok seviyor. Şaka yapmıştı. Etrafa bakın. Aa, orada iki tane canavarlar vardı. Bir tane canavar vardı. Şimdi iki tane oldu.
Hey yaramaz kızlar, bir daha yaramazlık yapacak mısınız?
Aa, canavar geliyor.
Anne babanızı üzecek misiniz?
Git buradan canavar, git git. Annemizi bir daha üzmeyeceğiz.
O zaman gelin bir anlaşma yapalım. Aslında biz bildiğiniz kötü canavarlardan değiliz. Sadece anne babasının sözünü dinlemeyen çocukları üzer, onları korkuturuz. Bir daha yaramazlık yapmayacağına dair bana ve Yeşil Kafa'ya söz veriyor musunuz? Eğer söz verecekseniz size karışmayacağız.
Tamam Canavar amca, bir de annemizin babamızın sözünden hiç çıkmayacağız. Söz veriyoruz size, söz.
Yaramaz kızlar, ben ve Yeşil Kafa sizleri çok sevdik. Bakın bize söz verdiniz, söz verdiğiniz için bizler sizlerle arkadaş olmaya karar verdik.
Tamam Canavar amca, hemen arkadaş oluyoruz. Hemen sana sarılmak istiyoruz. Yaşasın.
Ben ve Yeşil Kafa iyi günde, kötü günde sizinle her daim dost ve arkadaş olmaya kesinlikle karar verdik. Haydi gelin sarılalım.
Teşekkür ederim Canavar amca.